Sevgili Ayberk, Türkçe kökenli olan isminiz güçlü kimse, sağlam kişilik, şimşek, ayın şimşek gibi olan parlaklığı, güzel ve yakışıklı olan bey, Hindistan'daki Türk Memlükleri Devleti'nin kurucusu anlamına gelmektedir. Kendinizden eminsiniz ve başkalarından akıl almak yerine kendi bildiklerinizi yapar, mantığınızla hızlı ve fevri hareket edersiniz. Otoriter tavırlarınız sizi doğuştan lider yapıyor. Meydan okuyan bir kişiliğiniz bulunuyor. Hayal kırıklığına uğramaktan nefret edersiniz ve böyle bir durumda çabuk sinirlenirsiniz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Geçmişteki izleri sürekli yaşarsınız. Geçmişi asla unutmazsınız. Ön sezileriniz kuvvetlidir. En olumsuz olaylarda dahi umutlarınızı yitirmezsiniz. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal değişimleriniz olabilir. Tereddütlüsünüz ve karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Başarılı ünvan sahibi ve daima yükselen bir kişiliğe sahipsiniz. İsminiz size ticari işler ve malzeme konularında üstlendiğiniz her işte başarılı olmak için pratik, kararlı, güçlü bir sorumluluk duygusu veriyor. Başkalarının çabalarını organize etme ve yönetme yeteneğiniz herhangi bir yönetim pozisyonunda mükemmel olmanızı, derinleşmenizi sağlar. Atılacak adımları kavrayarak hedefinize ilerlersiniz. Gerçekleri koruyabilir, mevcut bilgi deponuza yeni bilgiler ekleyebilirsiniz. Asla anlayış derinliğinizin dışında görünmüyorsunuz. Bu nedenlerden dolayı aynı çabukluğa sahip olmayanlar sizi her şeyi biliyor olarak sınıflandırırlar ve çok saygı duyulmanıza rağmen bu özelliğiniz sizi iş arkadaşlarınız tarafından sevimsiz hale getirebilir. Çok sorumlu, yetenekli, olgun bir doğanız olduğundan her konuda sorumluluk almaya hazırsınız. Genel olarak sağlıklısınız ancak üretken organlarda olası sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Oldukça neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk veriyorsunuz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Kaybolan özelliklerinizde ezici ve üstün olma durumları, gösteriş merakı görülebilir. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz.
Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim, soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, kan grubu bilgilerini isim analizci et gmail nokta com adresinden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız tüm isimleri ve isim verme rehberi videomuzu arama motoruna yazarak YouTube kanalımızda izleyebilirsiniz.